Günaydın. Saat on bir falan, hatta on bir buçukta olabilir. Uyandım ben, bir iki saat oldu. İşlerimi yapıyorum. Kahve içtim. Sonra çayı demledim. Ev halkını kaldıracağım artık, kahvaltı hazırlayacağım. Dünden sipariş sucuklu yumurta. Şimdi Çınar uyandı. Ben yumurtayı sevmiyorum. Ben sadece sucuk istiyorum diyor. Ne olduysa şu aralar yumurtaya karşı bir soğukluk oldu onda. Şimdi sucuklu yumurta yaparsam sucuğun üzerine yumurta gelirse asla yemez. Böyle bir tikli çocuk maalesef. Bakalım işte çıkartacağım bir şeyler. Video başlatayım dedim. Siz ne yapıyorsunuz? Kahvaltılar yapılmıştır herhalde. Ben biraz geçe kaldım. Hem uyuyorlar diye hem de işlerim vardı işte onları halletmek için. Bugün normalde işe gitmem lazım benim. İmzalamam gereken evraklar varmış çünkü. Bakalım işte gün içinde sanırım araya bir ofise gidip gelme sıkıştırmam gerekecek. Duruma bağlı yani, yarına da kalabilirmiş. Ona göre bakacağım yani. Şimdi kahvaltıyı hazırlayalım. Geçenlerde hani bundan hem ben almıştım hem de Hakan almıştı. Ben yine BİM'inkini almıştım. Hakan da A yüz bir'den almış. Oraya da gelmiş çünkü. Onun rengi böyle birazcık daha beyaz. Ve Çınar onu yemedi. Ben sarı olandan istiyorum dedi. Tabii ki ikisi de bitti. Bunu dün aldı Hakan. Çünkü bizim evde kaşar yani inanılmaz tüketiliyor. Bir kere Hakan mutlaka saat kaçta akşam yemeği yersek yiyelim. Gece yatmadan önce mutlaka kendine bir tost yapar. Ya da en kötü işte ekmek arası falan o tarz bir şeyler yapar.
Yumurtayı haşlayacağım. Sucuk, sucuğu da ayrı kızartacağım. Buna karar verdim şu anda. Şimdi çorba vakti. Mercimek çorbası yapacağım. Oğlum gelmeden hemen hazırlayayım dedim. Benim işe gitmem gerekiyordu. Hemen işe gittim bugün. Hemen hemen koşarak gittim geldim. Ee, işlerim vardı, onları hallettim ama vallahi başım ağrıdı yani. Böyle evde durmaya alışınca işe gitmek çok yaramıyor demek ki, onu anladım. Öyle birkaç parça bir ürünlerim vardı gelen. Onlar gelmiş ben yokken, <laughs> onları göstereyim. Çok komik. Bir tek bu kalmıştı <laughs> gerçekten almadığımız. Şöyle Trendyol'dan bir kiloluk çekirdek almıştım. <laughs> Gerçekten geçen gün abimle konuşuyoruz. Hani o da böyle Ankara çekirdeğini çok sever falan. Dedim ki ben dedim buldum bir tane <laughs> Trendyol'dan dedim. Yuh diyor yani, <laughs> gerçekten almadığım bir o kalmıştı. Tebrik ederim, onu da aldın.
Sonra şöyle kekler için falan kuru meyve almıştım. Yani bunları sipariş vereli o kadar uzun zaman oldu ki. Yani en az bu Trendyol'un ilk indirimleri vardı ya, orada sipariş vermiştim. Son ikisi kalmıştı. Bir de Hakan'ın botu vardı. Ee, gelmeyen işte bir o geldi. Sonra bakın ne aldım. Çok güzel, ben çok beğendim. Bime geldi biliyorsunuzdur. Ee, bitki çayı demleme çaydanlığı. Böyle bu şekilde çelik. Rengi zaten biliyorsunuz artık benim mutfağımın vazgeçilmezi oldu. Dedim ki hiç kullanmasam bile böyle köşede dursun yani. Güzel, gerçekten beğendim. En azından işte bu şöyle iç kısmı da derinliği falan da gayet iyi. Keşke çaydanlık olsaymış bu. <laughs> Gerçekten çok sevimli duruyor çünkü. Böyle, burası da bu şekilde. Bayağı beğendim yani böyle. Bunlar gelmiş işte. Bunlar gelmiş derken bunu ben aldım. Ee, sonra da bu kadar yani. Başka da bir şey yapmadım. Şimdi yemek hazırlayacağız ama çok az az dünkü yemeklerden var. Şu anda şöyle göstersem çok bir şeye benzetemezsiniz ama böyle Hakan dün e, et kavurması, üzerine kırmızı kapya biber, domates, soğan ve kaşar ve sarımsaklı bir güveç yapmış. Çok lezzetliydi gerçekten. Böyle iki tane bundan kaldı. Köftemiz vardı, biraz yoğurmuştum. yedi sekiz tane ondan var. Makarnamız ne kadar var bir bakayım hemen.
Az.
Hmm, evet, yani bayağı azmış. Neyse, yanına bir ilave bir şey yaparım artık. Ee, sonra da böyle işte, yani sonrası yok, bakalım yaparız, görüşürüz. Bu arada bu e, göstermiştim bu kazağımı Trendyol'dan aldığım. Boyu falan da gayet iyiymiş yani boyutu. Bu da bu bahsettiğim İspanyol paça tight pantolon falan işte o arada bir şey. Böyle işte kızlar. Ben hemen bu aldığım meyvelerden bir kek yaptım. Bir dilim baktım bile tadına, gerçekten çok lezzetli. Soğudu da bayağı. Yemeğimizi falan yedik çünkü. Şöyle şimdi bir dilim daha yiyeceğim. Aslında çok tokum ama ama canım yemek istiyor. Tabağa koyayım, sonra karşınıza geçelim, sohbet edelim. Aa, yoruldum biliyor musunuz? Gerçekten böyle akşam akşam bayağı işler hallettim. En başta şu salon halısını yıkadım. Çınar üzerine meyve suyu gibi bir şey döktü. Sonra mutfağımı temizledim. Ee, yani işte sildim süpürdüm anlamında temizledim yani. Başka ne yaptım? Başka bir şey yapmadım yani. Bence bayağı iş yaptım. <laughs> Öyle vallahi bugün de bitirdik Allah'ın izniyle. Kayınvalidemleri de göndereceğim kekten. Şimdi ayarlarım da bir kaba koyarım. Hakan götürür bırakır. Yani sepeti salarlar onlar da. İyiler çok şükür. Hani bir sıkıntıları yok. İşe gittim dedim ya bugün. Ya gerçekten bir an önce her şey yoluna girsin ve her gün kalkayım sabahtan işime gideyim. O kadar özlemişim ki. Yani çünkü çok daha verimli çalışıyorsunuz oradayken. Hani burada yaptığım sabahtan akşama kadar bir işle orada iki üç saat kalmam neredeyse aynı diyebilirim yani. Bir gittim zaten masamın üzeri eyvah yani. Böyle evraklar dolmuş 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 dolmuş. Onları hallettim. Yani şu anda masam tertemiz ama ben gittiğim zaman yine aynı şey olacak yani. Çünkü sürekli birikiyor evraklar tabii ki. Ama çok şükür ki hallettim geldim işte yani. Bir an önce de gerçekten artık düzenli bir şekilde işime gitmek istiyorum. Vallahi çok sıkıldım yani. Hani sıkıldım, bu bir şey değiştirmiyor yani maalesef bu şekilde devam etmek zorundayım. Ee, yani bakalım artık. Şimdi sürekli şu şey söylentisi var şu anda. Bir kere pozitif oldun, ikinci pozitif olduğun zaman, tekrar ikinci defa bu hastalığa yakalandığın zaman normalde insanlarda işte ben nasılsa bunu artık aldım ve bağışıklığını kazandım. Hani ikinci seferde az daha böyle, e, az sıkıntıyla atlatırım diye düşünenler var ki bence ben de öyle düşünüyordum yani hiç yalan söyleyemeyeceğim. Gerçekten öyle düşünüyordum. Çünkü hani grip gibi yani grip olursunuz, bir dahaki gribiniz daha hafif geçer ya, ya da ne bileyim işte. Hani bu tarz bir, bir sürü hastalık var. Bağışıklığını kazandıktan sonra hasta olsanız da size bir etkisi olmuyor. Ama maalesef bu virüs öyle bir virüs değilmiş. İkinci defa yakalanıp hatta hayatını kaybedenler varmış, Allah korusun. İlkinde böyle, e, çok hafif seyredip ikinci defa hastalığa yakalandığı zaman çok daha fazla kötü olanlar ve maalesef can kaybı yaşayanlar bile varmış yani. Yani çok üzücü gerçekten. Gerçekten o kadar üzücü ki yani. Arkadaşımla konuştum. Ee, işte annesi rahatsız onun da. Onun da kronik bir rahatsızlığı var. Diyor ki hani ödüm patlıyor. Annem her aradığında hani bir şey mi oldu? Anne iyi misin? İşte nefesinde bir sıkıntı var mı? Ee, işte hani herhangi bir sıkıntın var mı? Halsizliği varmış, e, kadının kaç gündür. Hani kaç gündür onunla uğraşıyorlarmış. Çok şükür negatif çıkmış ama yani onun korkusu gerçekten onun stresi insana yetiyor yani. Hani bunu daha önce yaşadım ve cidden çok Hani o stresin, o yaşanılan hissin tarifini yapamıyorum size. Hani bu şey demek değil yani. Hani illa ben bu hastalığa yakalandım aman öldüm bittim değil ama nedense işte bu kronik rahatsız olanlar ekstra dikkat etmesi gerekiyor dendiği için psikolojik olarak kendini kötü hissediyorsun yani. Neyse bakalım. Yarın çok işim var. Çok çok işim var. Bir kere acayip derecede ütüm var. Yarın hiçbir şey yapmayayım diyorum. Sadece oturayım. Açayım telefondan bir şeyler. Dizi açıyorum. Ya da işte seyrettiğim videolar varsa onlara bakıyorum. O şekilde ütü yapmak keyifli oluyor. Yani anlamıyorsunuz nasıl yaptığınızı. Yarın full onu yaparım diyorum. Hmm, salonumu falan öyle temizlerim. Zaten halısı yıkandı. Öyle sil süpür yaparım. Hatta ben ütüyü yaparken onu Hakan yapar. Ben de ütümüzü bitiririm. Ondan sonra da zaten hafta sonu yasaklar da var. Zaten yasaklar olmasa ne yapacağız? Her yer kapalı. Çok sıkıldılar. Çocuklar falan da çok sıkıldı gerçekten. Defne bir yerlere gitmek istiyor. Arkadaşlarıyla görüşmek istiyor. Yani evet yok diyorum, hani anneciğim dikkat et diyorum ama nereye kadar yani? Yazık, hani onlara da yazık. Gerçekten üzülüyorum. Yalnız bu ruj gerçekten dünyanın en kalıcı ruju ilan ediyorum kendisini ve fiyatı yirmi sekiz lira falan galiba şu andaki. Ben ilk almaya başladığım zamanlarda on üç on dört liraydı. Şu anda yirmi sekiz liraya çıkmış. Ama bence yine diğer muadillerine bakarak yine bayağı uygun. Artık ben ne yapayım biliyor musunuz? Yavaş yavaş gideyim. Videomu editleyeyim. Videomu yükleyeyim. Sonra oturayım biraz dinleneyim. O kadar, başka bir şey yapmayayım. Umarım hoşunuza giden, keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Sonraki videolarda yine görüşürüz inşallah diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.